Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Eda Güneş. <laughs> Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bugün geçen videoda bahsettiğim şeye geçmek istedim. Videosunu çekmek istedim. Şirket kurduğumdan bahsetmiştim ama nasıl bir süreçten geçtiğimden bahsetmemiştim. Aslında ben bu süreçte çok zorlandım. Bu yüzden bu videoyu çekmek istiyorum. Çünkü genelde internette gördüğümüz böyle şirket kurmaya dair videolar birazcık yüzeysel geçiyordu. Belki benimki de yüzeysel kalır ama tecrübe aktarımı olacağı için daha yararlı olacağını düşündüm. İlk etapta çok zorlandım açıkçası. Çünkü Kayseri'deydi benim bütün tanıdığım insanlar. İstanbul'a geldim. Şirketle ilgili işte muhasebeci bulmamız gerekiyor. Asla böyle bir network'üm yok. İşte sermaye ne kadar gerekecek, işte sermayeyi karşılayabilecek miyim, işte şirketi kurulum aşamasında ne kadar bir paraya ihtiyaç olacak gibi şeyler vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, o kadar korktum ki bu süreçten, çünkü her şey çok pahalı, vergi, her şeyin vergisi var. Yani sonsuz bir vergi döngüsündeyiz. Bu yüzden de biraz korkarak yaklaştım bu işlemlere. Bu yüzden farklı yerlerde çalışarak aslında şirket kurduğumdaki vergiyi karşılarım diye düşündüm. Birçok yerde çalıştım. İlk etapta bu arada TÜBİTAK'ta çalıştım ben. 2 ay kadar aday mühendis olarak çalıştım. Oradan gelen gelirle aslında birazcık bu adımları atmaya başladım. Daha sonra bir tekstil firmasında çalıştım. Sosyal medyaları, web siteleri üzerine. Oradan aynı şekilde gelen gelirle birazcık daha kendime inanmaya başladım. Çünkü her şey ne yazık ki para üzerine kurulu arkadaşlar ve bu süreçler kolay süreçler değil. Başarısız olduğunuzda bu harcayacağınız şeylerin hepsinin havaya gideceğini düşünün. Ondan önemlisi de yani tamamen hevesiniz kırılacak ve ne yapacağım, yani ileriye dönük hayallerinizde ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz veya vazgeçeceksiniz gibi bir süreç. Bu yüzden çok korktum. Daha sonra çevremdeki insanlarla görüşmeye başladım. İşte şirket olan insanlarla muhasebecilerini sordum. Çünkü muhasebeci çok önemli burada. Her şeyi eksiksiz yapmalı ki vergi indirimlerinden yararlanabilin veya işte genç girişimci olduğunuzda nelerden yararlanabileceğinizi yönlendirsin. Şirket limited mi, şahıs mı, anonim mi olacak onu yönlendirsin. Hani kendinden çok sizi de düşünmesi gerekiyor muhasebecinin. Çünkü hani şirket şahıs değil limited olursa o daha fazla kazanacak. Limited değil anonim olursa daha fazla kazanacak ama siz ileriye yönük ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Bu yüzden ilk adım muhasebeci ve çok önemli. Bu yüzden dediğim gibi çevremdeki insanlarla görüşüp muhasebecilerini sordum. İşte nasıl bulabilirim, kime güvenebilirim gibi soruları sordum. Dediğim gibi hani bütün ailem, çevrem Kayseri'de kaldı ve burada o kadar fazla network'üm yok. Yani buradaki network'üm iş insanları, bilim insanları ve siyasetçiler üzerine. Yani onlar da bu şeylerle pek ilgilenmezler.
İlk adımı muhasebeci bulmak oldu ki şanslıyım bence. İyi bir muhasebeci bulduğumu düşünüyorum. Çünkü ben ilk etapta şirket kurduğumda bir ortağım olduğu için dedim ki limited kurayım. Limited'in maliyeti daha fazla ki bunlardan bahsedeceğim. Sonra muhasebecimle konuştuğumda şahısı önerdi. İlk etapta belli bir miktar hedefledik. Bu miktar kazancın üstüne geçtikten sonra limited şirket kuralım, şahısında kalır gibi bir şey konuştuk. Bu yüzden ben şahıstan ilerledim. Yani şahıs şirketi kurdum. Ama şu an ortağım var. Onunla da aramızda bir sözleşme var. Bu şekilde ilerleyeceğiz bundan sonra. Ortak neden edindim diye soracaksınız. Tek başınıza da çıkabilirsiniz bu yolculuğa ama dediğim gibi stresli ve yorucu bir süreç ve korkutucu bir süreç aslında. Bu yüzden ben bir ortak edinmek istedim. Ortak seçerken de ona gerçekten güvenebilmeniz gerekiyor. Yatırımcı istemedim bu arada kesinlikle. Hani neden yatırımcı değil ortak istedin, İşte projeye yatırım yok muydu gibi şeyler sorabilirsiniz. Ben yani yatırımcı kesinlikle gerektiğinde çok gerçekten hayat kurtaran bir şey diyebilirim. Ama şu an benim olduğum aşamada yatırımcıya ihtiyaç aslında yoktu. Çünkü ben donanım malzemelerimi kendim aldım. İşte şirketin giderlerini kendim karşılıyorum. Projenin giderlerini kendim karşılıyorum. Bu yüzden yatırımcı eklemek demek belli bir miktar paranın karşılığında daha fazla parayı ona vermeniz demektir. Bu da emeklerinizin yarısından çoğu isteniliyor genelde. Yani çok küçük bir miktar verse bile haklı, yani sıfırdan bir para vermiş oluyor ama olumsuzlukları da oluyor. Bu yüzden yatırımcı istemedim. Ortak düşündüm. Ortakta da hani sermayeyi iş gücü olarak belirledim. Burada sermaye çok önemli. Sermayenizin olması gerekiyor. Az veya çok fark etmez. Veya ortağınızın da sermayesinin olması gerekiyor bir şirkete ortaklık yapabilmek için resmi. İş gücü de bir sermaye olarak sayıldığı için biz öyle ilerlemeye karar verdik. Biz her şeyi neredeyse kendimiz ilerlettik. Şu an şirket kuruldu. Tamamen artık iş almaya başlıyoruz. Ama hani şey derseniz benim ortak bulamam. İşte projem daha yapılmadı, hani prototip aşamasında bile değil. Şirket kurmak istiyorum, girişimci bir genç olmak istiyorum, ne gibi imkanlardan yararlanabilirim derseniz ilk olarak KOSGEB'den bahsetmek istiyorum. KOSGEB devletin girişimcilere destek olmak için sağladığı bir alan diyebilirim. Şöyle, orada girişimcilik kursları var. Ben bu kursu 18 yaşıma girdiğimde direkt almıştım. Hatta ilk yani girdiğim gün kursa başladım. 4 gün sürüyordu. Benim dönemimde gidiyorduk ve gittiğimizde orada işte yüz yüze eğitim oluyordu ama şu an çok kolaylaşmış. İlk olarak geleneksel, sonra da ileri girişimcilik olarak 2 tane girişimcilik kursu var. Bunları online olarak alabiliyorsunuz ama kademe kademe, dediğim gibi ilk gelenekseli bitireceksiniz. Sertifika alacaksınız. E-Devlet'te oluyor sertifika. Sonra ileri girişimcilik alıyorsunuz. Bu arada bunu şirket kurmak istemiyorsanız dahi bence edinin. Çünkü ileride bir işe gireceksiniz. CV'nizde sertifika yok gibi bir şey olmaz. Direkt hani yazarsınız. Zaten E-Devlet'te de geçerliliği var. Hani oradan da görünüyor.
Bu şekilde CV'nizi de güçlendirebileceğinizi düşünüyorum. Eğer derseniz ki ben bir firma kuracağım, devletten hibeye, desteğe ihtiyacım var. Bu girişimcilik kurslarınızda bitirdiniz, yani ileri girişimciliği bitirdiniz, örnek veriyorum. Bir proje yazmanız gerekiyor. Yani proje ne yapacağınız, şirkette neler olacak, işte hangi projeyle başlayacaksınız gibi. Bu proje onaydan geçerse devlet size ileri girişimciyseniz 375 bin liraya kadar hibe veriyor. Eğer geleneksel girişimciyseniz 60 bin liraya kadar hibe veriyor. Ama bu hep yanlış anlaşılıyor. Yani ben 375'i alacağım. Yani dün hatta derste bu konuşuldu. Ben girişimcilik öğrencisi olduğum için biz bunları işliyoruz derslerde. Ben biraz bundan bahsettim. Arkadaşım şey sordu. Hani alıp direkt yani kaçsam ne yapacak devlet diye. Öyle bir olay değil. Bu destekleri siz her şeyi kurduktan sonra bir yıl sonra alabiliyorsunuz hatta. Yani bir yıla kadar uzuyor bu süreç. Şöyle oluyor. Siz mesela şirket kurdunuz. Şirketin belli başlı giderlerini karşıladınız. Eğer o giderlerin içerisinde devletin destek olabileceği giderler varsa bir yıl sonra size %70'ini geri ödüyor gibi bir destek bu aslında. Hani direkt alabileceğiniz bir destek değil. Tabii bence hani olumsuz, yani çok doğru bir davranış değil bu bana göre. Çünkü bir girişimciyi evet desteklemek istiyorlar. Bu çok güzel. Hibe sağlıyorlar. Bu da çok güzel. Ama her zaman bu %70'in %30'unu hatta %100'ünü karşılayıp daha sonra gönderdikleri parayı kullanacak insanlar olamayabilir. Çünkü genelde girişimciler ülkemizde gençler ve gençlerin ne yazık ki yani yeterli sermayesi yok. Hatta yani KYK 850 TL oldu. Şu an yağ daha pahalı KYK'dan. Yani bunu düşünürsek bence devletin buna bir el atması gerektiğini düşünüyorum. Gerekli kontroller, tabii bu suistimal edilmesin diye büyük ihtimal böyle yapılıyor ama gerekli kontroller yapıldıktan sonra bir genci direkt desteklenmek gerektiğini düşünüyorum. Eğer gerçekten girişimci oranını arttırmak ve ülkeye döviz sokmak isteniliyorsa, işte gerçekten ülkemizde üretim yapılmasını isteniyorsa bence direkt destek olunmalı. Bu şekilde dolaylı destek her zaman şevk kırıcı ve dediğim gibi ulaşılmaz oluyor genelde. Ben de direkt başvuru yapmadım çünkü şu an bir ofis tutmuyorum. Sanal ofis kullanıyorum. Bundan da bahsedeceğim zaten. Sanal ofis nedir diye. Bu şekilde KOSGEB'in şeylerinden yararlanabiliyorsunuz. Daha sonra TÜBİTAK var bu arada. Not aldım. Çünkü sıralamayı unutmayayım, her şeyi aktarayım size diye. TÜBİTAK'tan da aynı şekilde destekler alabiliyorsunuz ama TÜBİTAK'ta şöyle bir olay var. Eğer yeterli, yani 1 milyona kadar destek alınabiliyor diye biliyorum proje bazlı TÜBİTAK'ta. Ama bunun için sizin şirketleşmeniz ve şirketleştikten sonra da belli bir seviyeye gelmeniz gerekiyor. Yani TÜBİTAK direkt şirketleşmek için destek sağlamıyor bu konuda. Star programı var. Hem burs alabiliyorsunuz TÜBİTAK'tan hem de Kuluçka Merkezi'ne işte projenizi yazıyorsunuz. Kuluçka Merkezi sağlanıyor. İşte İleriye dönük destekler sağlanabiliyor gibi şeyler. İsterseniz bu TÜBİTAK'ta Star programını ben linkini aşağı koyacağım. KOSGEB'in de linkini aşağı koyacağım eğitim videosunun. Onlara bir göz atın derim. Şöyle, bu kısaca bir sanal ofisten de bahsedeyim isterseniz. Eğer bir şirket kurdunuz, örnek veriyorum ve ilk etapta çok bir sermayeniz yok, çok çalışanınız da yok. Hatta tek başınıza da olabilirsiniz. Ben ofis tutmak istemiyorum diyorsanız ama hani vergi dairesinden gidip bakılması gerekiyor. İşte ofiste misiniz, işte burası sizin ofisiniz mi? Bir adresinizin olması gerekiyor. Bu yüzden ben sanal ofis kullandım. Size de bu kullandığım sanal ofisin linkini yine açıklama kısmına bırakacağım. Sanal ofis şöyle oluyor. Siz belli bir kira ödüyorsunuz ki bayağı hani uygun fiyatlar oluyor. 6 aylık mesela sanal ofis 1770 TL. Yani aylık 295 gibi bir rakama geliyor. Vergi dairesinden gittiklerinde size haber veriyorlar. Siz de gidiyorsunuz ve orada oluyorsunuz. Hani ofisinizde oluyorsunuz. Tamamen bu arada yasal bir şey bu. <laughs> Yani illegal değil. Orada bayağı ilgileniyorlar. Sekreterler var, çalışanlar var. Herkes çok rahat ilgileniyor. Daha sonra isterseniz büyük bir toplantı yapacaksınız. Belli bir miktar karşılığında gidip o ofiste toplantı odasını kiralıyorsunuz ve orada toplantı yapabiliyorsunuz. İşte isterseniz daha sonra bu sanal ofiste gerçek hani ofise dönüştürebiliyorsunuz. Orada bir ofisiniz olabiliyor gibi imkanlar var. Mutlaka bir inceleyin derim. Belki aranızda bilen vardır, bilmeyen vardır. Mutlaka bakın çünkü çok mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu an ofis tutmak, ofis kiraları çok pahalı ve şu an gereksiz çünkü pandemide zaten hepimiz evde çalışmaya alıştık aslında. Bu yüzden bunu incelemenizi tavsiye ederim. Ondan sonra şöyle biraz maliyetten bahsedeyim isterseniz. Şahıs şirketi kuruyorsanız çok bir maliyeti yok. 2-3 bin kadar tutuyor tamamen kurulum her şeyi. Limited kuruyorsanız bu 6-7 bine çıkıyor. Anonimde çok çok uçuk rakamlar oluyor. Şahısta, yani şahıs size ait bir şirket oluyor. Limited'de ortaklı olabiliyor. Anonimde de aynı şekilde ortaklı zaten. Eğer bir ortakla birlikte yapacaksanız limited yapmanız gerekiyor. Ama benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Yani ortağım olacak ama ilk başta o kadar belli bir miktar kazanana kadar limited'te işte bir şeyler vergi ödemeyeyim veya işte o kadar büyük bir masrafa girmeyeyim derseniz ortağınızla bir sözleşme imzalarsınız ve bu sözleşme doğrultusunda ilerlersiniz. Bu da bir seçenek ve mantıklı bir seçenek aslında. Eğer sürekli iş yapmıyorsanız ve büyük miktarlar kazanmıyorsanız ilk etapta. Bu arada yani bu genç girişimcilere özel mi değil mi tam olarak hatırlamıyorum ama mesela benim şu an şirketim var ve bir yıl boyunca benim sigortamı aslında devlet ödeyecek. Bu sanırım ama genç girişimciler için bu Ayrıcalık. Bir yıl boyunca herhangi bir sigorta ödemeyeceğim. Yani devlet benim yerime ödeyecek. Tabii çalışanlarım olursa ek olarak onların sigortasını ödemem gerekecek. Bu arada çalışan konusunda da çok az insan biliyormuş. Ben yani Kayseri'de küçük bir yer olduğu için çoğu insan biliyor diye düşünüyordum İşkur olayını. Aranızda bilenler var mı bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sizin de bu kosgeb, İşkur veya devlet destekleriyle ilgili bilgilerinizi hep birlikte yararlanırız diye düşünüyorum. Şöyle İşkur'da da belli bir miktar çalışanınız olduğunda şirketinizde size stajyer olarak 2 stajyer veriyor ve bunun maaşını da sigortasını da İşkur ödüyor. Bu da aynı şekilde bir devletin aslında teşviği gibi bir şey. Yani hem insanların çalışması, iş bulması için bir olanak sağlanıyor hem de sizin daha fazla çalışan ve daha fazla büyümenize olanak sağlıyor. Onun dışında şöyle bir olay daha var. Biz bu konuları mesela okulda işliyoruz. Dediğim gibi girişimcilik bölümünde okuyorum. Tercih edebilirsiniz eğer bu şekilde bir kariyer planı yapıyorsanız. Şirket kurarım, ilerlerim, işte kendi işim olur gibi şeyler düşünüyorsanız gerçekten faydalı bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çoğu insan bilmiyor. Yani zaten sınıfımızda da çok az insan var. Ben de bilerek gitmedim açıkçası. Hani matematik yazdım. Daha sonra girişimcilik yazmıştım. Kolay olur, işte benim projemi etkilemez, işlerimi etkilemez ama diplomam da olur diyerek yazmıştım ama mantıklı bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Çünkü ekonomi dersi alıyorsunuz, işletme, iktisat dersi alıyorsunuz, girişimcilik dersi alıyorsunuz. Bu girişimcilik dersinde aslında bu anlattıklarımı tamamen detaylı bir şekilde öğreniyorsunuz. Yani her şeyle size anlatıyor. Ne gibi teşvikler var, neler yapabilirsiniz, nasıl ilerlersiniz gibi. Bundan sonra bu arada şirkette neler yapacağımdan da kısaca bahsedeyim isterseniz. Projeyi bitirdiğimde, yani şu an prototipi bitti, artık geliştirme aşamasındayız. Projeyi sattıktan sonra, ya bu proje tamamen satılmayacak. Ben lisanslamayı planlıyorum. Zaten şirket adını alacağız. Patent çok önemli. Şirket adını alacağım. Bu yüzden de lisanslayacağım. Yani mesela ben şu an İBB'ye satıyor sayılsam dahi aslında lisanslamış oluyorum. Ya projeyi satmak ayrı, lisanslamak ayrı. Lisanslamak belli bir ay olur, belli bir yıl olur. Bu yıl karşılığında işte size bir ücret ödenir. Satarsanız direkt bir ücret ödenir ve o projeyle ilişkiniz kesilir. O yüzden ben lisanslayacağım çünkü bu projeyi büyütebileceğimizi ve uluslararası global bir proje haline getirebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle Kanada gibi ülkelerde bu projeye ihtiyaç var. Çünkü dünyada henüz işte yapılmamış hibrit bir sistem. Şu anlık elimden geldiği kadar çalışıyor ve çok da geliştirilecek. Daha sonra otonom araçlara entegre olacak bir sistem. Bu yüzden bu projeyi yaptıktan sonra artık bu projenin geliriyle kendi kendime yatırım yapmayı planlıyorum. Yani şöyle olacak, o da kaşıma gözüme değil. <laughs> Biraz öyle gibi oldu ama Sağlık alanına yöneleceğim. Size de tavsiyem olacağı için bunu anlatıyorum bu arada. Bir proje yaptınız, belli bir gelir geldi. Ben bununla işte yaşarım, bundan sonra ilerletemem gibi kesinlikle düşünmeyin. Ve başka projelere yatırım yapın. Ben mesela sağlık alanında proje yapmak istiyorum. Kendi şirketime yatırım yapmayı planlıyorum. Başka bir genç olur, benimle çalışmak isteyen, birlikte çalışabileceğimiz ve projesi gerçekten başarılı olacağına inandım. Ona yatırım yaparım. Eğer bir proje yaptıktan sonra başka projelere yatırım yapmazsanız şirketiniz ilk önce durur, daha sonra düşüşe geçer. Yani Osmanlı'da duraklama dönemini düşünün. Düşüşe geçiyor. Asla durduktan sonra tekrardan yükselişe geçemez. Bu yüzden her zaman ilerletmeniz ve bir projeden diğer projeye geçmeniz gerekiyor birisi bittikten sonra. Bu çok önemli. Yani asla bir tane yaptım yeter, işte bunu geliştireyim gibi de düşünmeyin. Tabii onu da geliştireceğiz ama başka alanlara da gitmemiz gerekiyor. Başka projeler yapmamız. Belki işte kendi alanınızda yapmaya devam edersiniz ilk proje gibi. Belki farklı alana gidersiniz. Ben buzlanmayla başladım. Sağlıkla devam etmek istiyorum. Ki size de önerim bu arada sağlık alanında proje yapmak. Eğer gerçekten bir fikriniz varsa mutlaka ulaşabildiğiniz her yere ulaşmaya çalışın. Çünkü sağlık alanında bir projenin literatüre girmesi çok uzun sürüyor. Yani bir cihazın, ürettiğiniz bir şeyin literatüre girmesi çok uzun sürüyor. Onun denenmesi, işte karşılığının alınması, işte insanların onaylaması, hastanelerin onaylaması bir sürü süreç oluyor. Bu yüzden insanlar genelde bu alana çok girmiyor. Bu alandaki bütün ürünler gerçekten çok ciddi miktarlarda. Yani erkek arkadaşım ürolog, daha sonra isterseniz onunla da video çekeriz. Ya çok küçük bir işte mesela organları görmek için kullanılan ışık ve kamerayı 30 bin dolara alıyor ve bu kamera 4 kez kullanılabiliyor gibi. Yani uçuk şeyler var aslında. Bu yüzden bu alanda yatırım yapmak aslında ileriye dönük uzun sürede de olsa bayağı büyük getirilerin ve dönüşlerin olacağını düşünüyorum. O yüzden projeleriniz varsa mutlaka bu alana yönelin derim. Bu şekilde sanırım atladığım bir şey yok. Sorularınız olursa bana sosyal medya üzerinden, Instagram'dan mutlaka yazın. Twitter'dan da aynı şekilde mesajlarınızı görürüm. Yorumlarda da aynı şekilde konuşalım isterseniz. Hani KOSGEB'in şu desteği var, ondan da bahsetseydin, işte TÜBİTAK'ta bu var, bunlardan bahsedemez misin? İşte daha sonra bir video daha çeksen bununla ilgili gibi şeyleri konuşursak sizin istediğiniz doğrultuda video çekmeye devam ederim. Hem yorumlarda konuşarak da aslında hep birbirimizin eksiklerini tamamlarız. Hani atladığım bir şey varsa siz eklersiniz veya bir şey söylersiniz. Benim aklıma başka bir destek, başka bir program gelir, ben yazarım gibi böyle videoyu aslında birazcık da yorumlara taşımış ve orada devam etmiş oluruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, <laughs> sonra abone olmaya, bir de zil var sanırım. Zile basmayı <laughs> unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.